Biz R&D Team standındayız. Afet yönetimi kategorisinde Fire Drone isimli projelerini tanıyacağız. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Rabia Adanur. İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Ulaştırma ve İşletme Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. ITU Bees R&D Team'in üyesiyim.
Merhaba, ben Yusuf Talha Kalender, İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Ulaştırma ve İşletme Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. ITU Bees R&D Team takım üyesiyim.
Projenizin çıkış noktasından kısaca bahsedebilir misiniz?
Bizim projemizin ismi Fire Drone. Projemizde orman yangınlarıyla mücadeleyi esas aldık. Çünkü son yıllarda gerçekleşen orman yangınlarının haddi hesabı yok. Ormanların da bizim hayatımız için, canlıların hayatı için önemi çok büyük. Çünkü oksijen kaynağımız olan ağaçların ve besin zincirine katkısı olan birçok canlının yuvası. Yangınlarda ormanları yok eden felaketlerin başında geliyor. Biz de buna farkındalık sağlamak amacıyla bu projeyi yapmaya karar verdik.
Projenizin çalışma prensibini açıklayabilir misiniz? Bununla birlikte bu proje neticesinde ne gibi kazanımlar öngörüyorsunuz, neler hedefliyorsunuz, bunu aktarabilir misiniz?
Biz projemizde kimyasalını kendi üretmiş olduğumuz ısıl pilli GPS tabanlı modül kullandık. Aynı zamanda insansız hava aracıyla da bunu destekledik. Ormanlara ısıl pil yerleştirdiğimiz GPS tabanlı modülleri sol anahtarı hesabıyla yerleştiriyoruz. Yangın esnasında oluşan sıcaklık farkından ısıl pilimiz elektrik üretiyor ve GPS'i aktifleştiriyor. Aktifleşen GPS yazılımını da kendimizin yaptığı bir kodla insansız hava aracına ve yetkili kişilere aktarılıyor. Bu sayede yangının konumu GPS sayesinde koordinatsal anlamda tam olarak tespit ediliyor ve yetkili kişilere aktarılıyor. İnsansız hava aracıyla da ilk müdahale sağlanmış oluyor.
Bu projemizde kazanımlarımızın arasında öncelikle tabii ki de düşük maliyet ve yüksek verimli olması göz önüne çarpıyor. Ayrıca ürünümüzün ömrünün normal koşullar altında 10 yıldan fazla olması da en can alıcı özelliklerinden biridir. Ürünümüzü monte etme aşamasında hiçbir şekilde kule gibi betonarme yapılara ihtiyaç duymadığımız için aynı zamanda doğa dostu ve kolaylıkla monte edilebilir bir üründür.
Takım arkadaşımın Yusuf'un söylediklerine ilaveten sunduğumuz bu projeyle orman yangınlarının konumu erken tespit edilip müdahalesinin sağlanmasıyla hem canlılara hem de çevreye verdiği zararı en aza indirmeyi hedefliyoruz.
Fire Drone isimli projeniz için sizi tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Bahsettiğiniz gibi umarım ülkemizdeki orman yangınlarını azaltmada ve canlıların karşılaşacağı problemleri azaltmada faydalı bir ürün olacaktır. Bu noktada ben size birkaç soru daha sormak istiyorum. Teknofest ile ilgili, festival alanı ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Diğer taraftan Teknofest'e katılmak isteyen genç arkadaşlarımıza yönelik tavsiyeleriniz, önerileriniz nelerdir? Bunları öğrenebilir miyiz?
Öncelikle ben şunu samimiyetle belirtmek istiyorum. Burada olduğumdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Çünkü biz şu anda afet yönetimi kategorisinde bir proje sunduk sizlere ama Teknofest birden fazla kategoriye sahip ve gerçekten gördüğünüz gibi sadece önümüzde olan sorunlara yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ekstra bir şey yapmak gibi bir durumumuz yok. Sizinle bu konuda daha cesur davranıp eğer ufacık bir fikriniz varsa bile bunu icraate dökmeniz gerektiğine inanıyorum. Çünkü hepimizin sadece kendimize değil dünyamıza ve ülkemize faydalı olması gerektiğini düşünüyorum. Ben burada çok güzel insanlar tanıdım.
Sadece standımızla ilgilenmiyoruz. Birçok farklı projeyi dinliyoruz ve bu ufkumuzun genişlemesini sağlıyor. Ve aynı zamanda hocalarımızla da çok güzel muhabbet ettik, sohbet ettik. Bu iletişimin de bana çok mutluluk verdiğini dile getirmek istiyorum.
Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Teknofest alanı o kadar geniş bir alan ki binbir çeşit insanla tanışabiliyorsunuz. Büyük bir network elde edebiliyorsunuz ve bu bence çok önemli bir şey. Ayrıca projelerinizi sunarken birden fazla insana sunduğunuz için sunum becerilerinizi de geliştirebilirsiniz. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Katılmak için bence apayrı bir nedendir bu da. Ve takım arkadaşım Rabia'nın da dediği gibi en ufak bir fikriniz varsa bile kesinlikle katılın. Çünkü küçük şeylerden büyük icatlar elde edilebiliyor. Büyük tasarruflar elde edilebiliyor ve kesinlikle dünya kurtarılabiliyor.